Biz dünyadan gider olduk, kalanlara selam olsun. Bizim için hayır dua kılanlara selam olsun. Ecel büke belimizi, söyletmeye dilimizi, hastayken halimizi soranlara selam olsun. Tenim ortaya açıla, yakasız gömlek biçile, bizi bir arı veç ile yuyanlara selam olsun. Azrail alır canımız, kurur damarda kanımız. Yayacağız kefenimiz, saranlara selam olsun. Sala verile kastımıza, gider olduk dostumuza. Namaz için üstümüze, duranlara selam olsun. Dünyaya gelenler gider, herkes gelmez yola gider. Bizim halimizden haber soranlara selam olsun. Derviş Yunus söyler sözü, kan yaş ile doldu gözü. Bilmeyen ne bilsin bizi, bilenlere selam olsun.